Bunlar bir Cemil
Hiç onu söylemiyor.
Halil Özcan en tepe
Buna umut veren ben.
Mesela
Bunları görmüştüm. Direkt A K M'nin önünde geldim.
Yani tamam abi.
Ya dostum,
Yok, şu an yani her daire dolu, faal bir şekilde kullanılıyor ama içeride şu anda kimse yok.
Yapıda gözle görülür bir hasar tespit etmedik şu an baktığımızda yapısal olarak kolon kirişlerde, döşemelerde. Tabii ülkemizde yaşanan depremler e, mevcut zemin tabakalarında değişimlere neden olmaktadır. E, zemin tabakalarında, danelerde, oturmalar, yeraltı su seviyelerindeki yükselişler, düşüşler ülkemizde yaşanan kuraklık sebebiyle de yeraltı su seviyelerinde önemli düşüşler meydana getirir. Bunlar da işte mevcut yapılarda ani oturmalara e, neden olur, meydana getirir. Bunların tespiti için e, yapıda en hızlı şekilde zemin etüt çalışmalarımızı e, yapacağız. Yani en hızlı yapılacak tespit V S sismik e, test dediğimiz V S dalgalarıyla mevcut zeminde meydana gelen boşlukları tespit edeceğiz. Ona göre e, uygun iyileştirme yöntemleri E, yapıda da uygun güçlendirme yöntemlerini belirleyeceğiz.
Dün gece yirmi iki itibarıyla e, ekiplerimize ulaşan e, vatandaşlarımız tarafından ihbar sonucu yerine gelip gözle yapılan tespitler sonrasında sabah ekiplerimizin teknik bilgi donanımlarıyla beraber binanın etrafında yaptığımız incelemeler, incelemelerde herhangi bir kazı, hafriyat çalışması olmadığından e, binanın arkadaşımızın dediği gibi yeraltı su seviyesinin çekilmesinden dolayı bir oturma diye düşünüyoruz ama bununla ilgili e, performans analizi, sismik ölçümler yaptırıp yer altındaki su seviyesi veya yer altında bir boşalma var mı yok mu onu tespiti akabinde binanın performans analiziyle beraber güçlü olup olmadığını belirleyeceğiz. Bu süreci de en kısa sürede yapıp vatandaşlarımızı bilgilendireceğiz bununla ilgili olarak. Onların ölçümlerinin yapılması lazım. Şimdi gözle biz bir şey görmedik. Binanızda sadece iki binanın ayrılmasından kaynaklanan bir çatlak oluştu. Ama taşıyıcı sistemlerde bir şey gözükmüyor. Onun için doğrudur, doğru.
Vallahi biz çok sağlam yaptırdık binamızı. İki binanın arasında bakın beri de bize sonuçlanmasını diliyoruz.
Rica ederiz. Çok hızlı yapalım. Yok yok, biz, biz baktıracağız.
Çünkü biz sokakta kalıyoruz.
Merak etmeyin.
Allah razı olsun. Kalacak yer var ama geçemiyoruz içeride.
Ee, İhsan, hemen Kalacak yerleriniz var mı? Nerede kaldınız bu akşam?